Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP, Bitcoin'i geride bıraktı. XRP, kurumsal girişlerde birinci kripto para birimine göre üstünlük kazanıyor. Dijital varlık piyasası, sermaye rotasyonu nedeniyle değişiyor ve XRP merkezde yer alıyor. Geçtiğimiz hafta XRP, kurumsal yatırımlar açısından kripto para kralını geride bırakarak 189 milyon dolarlık güçlü bir giriş elde ederken, Bitcoin nadir görülen 175 milyon dolarlık çıkış kaydetti. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bitcoin'de yorgunluk baş gösterirken, XRP, Ethereum ve Solana merkezli ürünlerdeki artış, alternatiflere olan talebin arttığını gösteriyor. XRP yeniden güç kazanıyor. Bu ayrışma, kripto para fonlarının genel olarak muazzam bir büyüme kaydettiği bir haftada meydana geldi. Sadece geçen hafta, dijital varlık yatırım ürünlerine 19 milyar dolarlık giriş görüldü ve Temmuz ayı itibarıyla toplam giriş rekor seviye olan 11,2 milyar dolara ulaştı. Bu, kurumsal duyarlılıkta çarpıcı bir değişime işaret ediyor ve Aralık 2024 seçim sonrası 7,6 milyar dolarlık giriş dalgasını bile geride bırakıyor. Bölgesel girişler açısından, Amerika Birleşik Devletleri 2,03 milyar dolarlık büyük bir yatırımla başı çekerken, Kanada'dan eksi 84,3 milyon dolar ve Asya'dan özellikle Hong Kong'dan eksi 160 milyon dolar gelen önemli çıkışları telafi etti. Almanya ve İsviçre'de önemli katkılarda bulundu ve bu da Avrupa kurumlarının büyük ilgi gösterdiğini gösterdi. XRP, Bitcoin'i geride bıraktı. Daha yakından bakış. XRP, kurumsal girişlerde birinci kripto para birimine göre üstünlük kazanıyor. Dijital varlık piyasası, sermaye rotasyonu nedeniyle değişiyor ve XRP merkezde yer alıyor. Geçtiğimiz hafta XRP, kurumsal yatırımlar açısından kripto para kralını geride bırakarak 189 milyon dolarlık güçlü bir giriş elde ederken, Bitcoin nadir görülen 175 milyon dolarlık çıkış kaydetti. Bitcoin'de yorgunluk baş gösterirken, XRP, Ethereum ve Solana merkezli ürünlerdeki artış, alternatiflere olan talebin arttığını gösteriyor. XRP yeniden güç kazanıyor. Bu ayrışma, kripto para fonlarının genel olarak muazzam bir büyüme kaydettiği bir haftada meydana geldi. Sadece geçen hafta, dijital varlık yatırım ürünlerine 19 milyar dolarlık giriş görüldü ve Temmuz ayı itibarıyla toplam giriş rekor seviye olan 11,2 milyar dolara ulaştı. Bu, kurumsal duyarlılıkta çarpıcı bir değişime işaret ediyor ve Aralık 2024 seçim sonrası 7,6 milyar dolarlık giriş dalgasını bile geride bırakıyor.
Bölgesel girişler açısından, Amerika Birleşik Devletleri 2,03 milyar dolarlık büyük bir yatırımla başı çekerken, Kanada'dan eksi 84,3 milyon dolar ve Asya'dan, özellikle Hong Kong'dan eksi 160 milyon dolar gelen önemli çıkışları telafi etti. Almanya ve İsviçre'de önemli katkılarda bulundu ve bu da Avrupa kurumlarının büyük ilgi gösterdiğini gösterdi. Kurumsal akışlar haftanın en büyük kazananı, inanılmaz bir şekilde 1,59 milyar dolar kazandıran ve şimdiye kadarki en yüksek ikinci haftasını kaydeden Ethereum oldu. Yılbaşından bu yana 7,79 milyar dolarlık mevcut akışıyla 2024'ün tamamını geride bıraktı. Bu koşullar göz önüne alındığında, XRP'nin hamlesi daha önemli olabilir. Nispeten daha düşük piyasa değeri ve ETF'lere tarihsel olarak düşük maruziyeti göz önüne alındığında, bu girişlerdeki artış, yatırımcıların XRP'nin, özellikle de yaklaşan bir ETF onayı ışığında, güvenilir bir altcoin yatırımı olduğuna daha fazla ikna olduklarını gösteriyor. Ancak Bitcoin çıkışları, yatırımcıların ETF'ler konusunda daha fazla düzenleyici netlik gelmeden önce kazançlarını sabitlemelerinin veya pozisyonlarını değiştirmelerinin bir sonucu olabilir. Ancak, şimdilik, daha büyük altcoin piyasasına sürekli girişlerin olmaması, altcoin sezonu tezini zayıflatıyor. XRP, önemli kurumsal metriklerde lider konumda. Önemli noktalarda ivme kazanıyor ve bu ivme, uygun bir fiyat toparlanması için yakıt olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.